Merhaba, Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir çilekli turta tarifimiz var. Sizler de videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Çileğin dünyada yaklaşık altı yüz çeşidi olduğu biliniyor. Ülkemizde altı çeşidi üretilebilen çileğin yüzde ellisi Bursa'dan. Çilek hem taze tüketilebilen hem de reçeli yapılıp uzun süre saklanabilen haddinden fazla lezzetli, hoş kokulu meyvelerin önde gidenidir. Çilekli turta. Çilekli turtamız için öncelikle üç su bardağı unumuzu tezgahımıza alıyoruz. Üzerine yüz elli gram margarin ya da tereyağımızı ilave ediyoruz. Biz burada margarin kullandık. Buradaki önemli olan püf noktası margarin ya da tereyağının oda sıcaklığında olmuş olması gerekiyor. Bu şekilde bıçak yardımıyla doğrayabilirsiniz. Bununla daha iyi bütünleşebilmesi için. Bir su bardağı pudra şekerimizi de ilave ediyoruz. Daha sonra aynı şekilde bu şekilde bıçak yardımıyla bütünleşmesini sağlayabilirsiniz. Bir adet yumurta ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde bütünleşmesini sağlıyoruz. Bu şekilde. yüz yirmi gram yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bıçak yardımı ile bu şekilde bütünleşmesini sağlıyoruz ki margarinlerimiz güzelce hamurumuza bütünleşsin diye. Margarinimiz artık hamurla bütünleştikten sonra güzelce elimizle de yoğurabiliriz. Bu şekilde. Güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor çünkü. Bu şekilde yoğurmaya başlıyoruz hamurumuzu. Biraz un serpebiliriz. Daha iyi kıvam alsın diye. Ele yapışmayan bir hamur elde etmiş olduk. İçerisinde margarin olduğu için biraz yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat buzdolabında bekletmiştik dinlenmesi için. Dinlenen hamurumuzu iki eşit parçaya böldük bu şekilde. Yarısını tabanı için, yarısını da üzeri için kullanacağız. Tezgahımıza biraz un serptikten sonra merdane yardımı ile hamurumuzu açıyoruz. Turta kalıbımızı kaplayacak şekilde hamurumuzu açmamız gerekiyor. O yüzden birazcık büyük açabiliriz.
Daha sonra yağladığımız ve biz altına birazcık galeta unu serptik ki turta kalıbından daha rahat çıksın diye. Bu şekilde turta kalıbımıza yerleştirdikten sonra kalan fazlalıkları kesebiliriz. Turta kalıbımızın tamamını kaplaması gerekiyor çünkü. Bu şekilde düzeltiyoruz. Daha sonra çilekli sosumuz için öncelikle üç yüz gram çilek, yüz elli gram şeker ve üç yemek kaşığı suyumuzu daha önceden kaynatmıştık. Kaynayan çilekli sosumuzun üzerine iki yemek kaşığı da nişastayı ilave ettikten sonra birazcık daha kaynatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz çilekli sosumuzu yapmış olduğumuz hamurumuza ilave ediyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz. Gerçekten çileğin kokusu her yere dağılmış durumda şu an ve efsane kokuyor. Kesinlikle denemelisiniz. Üzeri için ayırmış olduğumuz hamurumuzu biz bu şekilde şekiller vererek gerçekten güzel bir görüntü elde etmek istedik. Biz bu şekilde şekil vererek yaptık ki daha güzel oluyor. Fakat siz, e, daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Hani bu şekilde uzun uzun kesip de üzerine koyabilirsiniz. Hani nasıl şekil vermek isterseniz ama görüntü olarak daha güzel olsun derseniz şekillerle kalıplar yaparak daha güzel yapabilirsiniz. O yüzden biz bu şekilde tercih ettik. Dediğim gibi nasıl yapmak, nasıl şekil vermek isterseniz o şekilde de şekil verebilirsiniz. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Çilekli turtamız için istediğiniz şekli verdikten sonra yüz seksen derecede otuz dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Fırından çıkan turtamızın üzerine pudra şekeri serptikten sonra servis edebiliriz. Gerçekten hem çilek kokusuyla hem de lezzetiyle efsane güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sizler de kanalımızdaki tariflerimizi ve videolarımızı beğeniyorsanız lütfen yorum ve beğeni yaparak bizlere destek verebilirsiniz.